Gebze Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi, insan ve çevre ilişkilerine önem veren, çevrenin korunmasına karşı duyarlı, bölge ve ülkemizin ekonomik kalkınmasına katkıda bulunmak amacıyla gerçekleştirilmiş büyük bir projedir. Gebze Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi'nin başarı dolu hikayesi, plastik sektöründe faaliyet gösteren 115 sanayici tarafından 1990 yılında Plastik Sanayicileri Toplu İşyeri Yapı Kooperatifi'nin kurulmasıyla başlar. 1992 yılında Gebze'de 1 milyon 200 bin metrekare arazi satın alınmasıyla kooperatif, kuruluş ve imar planı çalışmalarını kendi öz kaynaklarıyla hiçbir kredi kullanmadan tamamlar. 1994 yılında altyapı üst yapı yatırımlarına başladıktan sonra genel kurulda alınan kararla Organize Sanayi Bölgesi statüsü kesinleşir ve 2001'de Organize Sanayi Bölgesi Yönetmeliği'nin yayımlanmasıyla birlikte Türkiye'nin 44 sicil numaralı Organize Sanayi Bölgesi olarak sanayi tarihimize adını yazdırır. Sanayileşme hareketimizin en önemli merkezlerinden kara, deniz, demir ve hava yolu ulaşım ağının kesişme noktası Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yer alan GEPOSB, genişleme alanlarıyla birlikte 1 milyon 401 bin 300 metrekarelik alan üzerinde faaliyet göstermektedir. GEPOSB'un 26 yıllık birikim ve deneyimiyle bugün faaliyette 118, proje ve inşaat halinde 18 olmak üzere toplamda 147 sanayi parseli mevcuttur. Ayrıca 8 adet sosyal tesis ve hizmet alanıyla 60 adet hizmet ve destek alanlarında küçük sanayi işletmesi bulunmaktadır. %95'lere yaklaşan doluluk oranıyla 12.500 kişiye iş imkanı sunmakta. GEPOSB %100 doluluk oranına ulaştığında çalışan sayısı 15.000 civarında olacaktır. Bugün 1 milyar dolara yaklaşan ihracatı 2 milyar doların üzerinde ticaret hacmiyle GEPOSB ürettiği her iki üründen birini ihraç ederek ülkemizin kalkınmasına katkıda bulunmaktadır. GEPOSB, doğal güzellikleri ve turizm değerleriyle marka olan Kocaeli'de çevreyi kirletmeyen sanayi kuruluşlarını tercih etmekte. Firmaların kuruluş ve işletme aşamalarını kontrol ve denetimleriyle sanayi yatırımlarını disipline etmektedir.
Düşük maliyetli ve her türlü altyapısı hazırlanmış sanayi parsellerini üretmek, tahsis etmek ve gelişmelerini sağlamayı kendine amaç edinmiştir. GEPOSB yetişmiş insan gücü, ham madde ve yedek parça ihtiyacını da Kocaeli bölgesinden karşılayarak bölgenin kalkınması, üretime ve istihdamına katkı sağlamaktadır. Sanayinin gelişmesi için her türlü altyapı, çalışanlar için gerekli sosyal aktivite alan ve tesislerin hazırlanmasıyla hizmetin devamlılığının sağlanmasını hedefleyen GEPOSB birçok ilklere imza atmıştır. 2008 yılında en çevreci organize sanayi bölgesi yarışmasında finale kalarak jüri özel ödülünü almaya hak kazanan GEPOSB, 2009 yılında yapılan yarışmadaysa Türkiye ikincisi seçilmiştir. Kocaeli'de yer alan organize sanayi bölgeleri arasında Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle PAGEV Anadolu Meslek Lisesi'ni kurarak ara eleman yetiştirmede de öncü olan GEPOSB, ISO 9001-2008 Kalite Yönetim Sistemi Sertifikası, ISO 14001-2004 Çevre Yönetim Sistemi, EN 16001-2009 Enerji Yönetim Sistemi Sertifikasına sahiptir. GEPOSB, organize sanayi bölgeleri arasında camisini yapan ilk organize sanayi bölgeleri arasında yer almakta. Önce insan ve çevre anlayışını ilke edinen GEPOSB, modern anlamda ilk ortak arıtma tesisini faaliyete sokmuştur. Sağlık merkezi, itfaiye ve teknik hizmetler binalarını üyelerinin hizmetine sunan GEPOSB, elektrik, su, doğalgaz, şebeke sistemleri, geniş yollar ve tır parkı gibi birçok modern altyapı çalışmalarını tamamladı. Gebze Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi, kapalı futbol sahası, halı sahası, tenis kortu, voleybol ve basketbol sahalarıyla 1 kilometrelik bir yürüyüş kulvarı, restoran, kır kahvesi bulunan mesire alanlarına 5000 ağaç dikerek meyve bahçesinin oluşmasına imkan sağlamıştır. GEPOSB'un akıllı bina olarak tasarlanan 7900 metrekare kapalı alana sahip yeni yönetim merkezi, üyelerinin tüm ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayacak şekilde planlanmıştır. Yönetim merkezinde 250 kişilik seminer ve konferans salonu, 900 metrekare kapalı alana sahip 500 kişilik restoran, 20'si kapalı olmak üzere açık alanla birlikte 60 araç kapasiteli otopark ve 300 metrekarelik kalıcı bir fuar alanı bulunmaktadır. Kültür ve sanat eserlerinin sergileneceği salonların da bulunduğu merkezde firmalar ürünlerinin tanıtımını yapabilecek. Üyelerin müşterilerini ağırlayabileceği ve önemli toplantılarını gerçekleştirebileceği VIP salonlar da yer almaktadır.
Üniversite sanayi işbirliğine önem veren GEPOSB, yeni idari binasında işbirliği yaptıkları üniversitelere de özel ofisler tahsis etmektedir. Gebze Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi, proje aşamasında olan ve 30 bin metrekare kapalı alana sahip çok amaçlı ticaret merkezini de yakında hayata geçirmeyi planlıyor. Banka şubelerinden bölgenin günlük ihtiyaçlarını karşılayacak restoranlara, kafelerden postane binasına kadar çok fonksiyonel bir ticaret merkezi olarak bölgeye hizmet verecektir. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı diyerek bilgi, bilişim, teknoloji, ticaret ve sanayinin başkenti Kocaeli'nin marka organize sanayi bölgesi GEPOSB her alanda örnek ve öncü olmaya devam ediyor.